Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımızdaki kişi kadersel olarak karşıma çıkan birisi miydi? Yani kader mi bizi karşılaştırdı? Bu kişi neden karşıma çıktı? Bunları soracağız arkadaşlar. Evet. Öncelikle genel mesajları, genel ruh hali ve duygu düşünce durumu ile ilgili mesajlar alalım. Klasik olarak bundan başlayalım arkadaşlar. Evet, en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Aklımızdaki kişi nasılmış bakalım. En doğru mesajları almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Her kartları karıştırdığımda da kart düşürüyorum mutlaka. Bu da bir gelenek <laughs> haline geldi bende yani. Evet. Alalım bakalım nasılmış aklımızdaki kişi. Aklımızdaki kişi nasılsın bakalım bize söyle. Neler düşünüyorsun benimle ilgili? Evet. Nasılsın bakalım. Evet, en doğru mesajlar bizimle olsun arkadaşlar. Gerçekten bu açılımda, diğer açılımlarımızda da olduğu gibi farkındalık kazanalım. Şifa olsun, rehber olsun bize arkadaşlar. Evet. Bazen insan farkında olmadan bir şeyler yapıyor ya da farkında olmadan bazı duyguların içerisine giriyor. Farkındalık kazanmak buradaki en temel prensibimiz arkadaşlar. Evet, aklındaki kişi şu anda seni gerçekten çok sevdiğini söylüyor arkadaşlar. Bu kişinin burcu boğa olabilir ya da toprak elementinden Başak ve Oğlak burcu olabilir. İkizler burcu da olabilme ihtimali var arkadaşlar. Evet, bu kişi sizi gerçekten sevdiğini, sen benim ruh eşimsin, sizin onun ruh eşi olduğunu söylüyor. Sizi gerçekten seviyor ve sizinle kendisini ruh eşi olarak gördüğünü söylüyor arkadaşlar. Sen beni büyüttün. Sen benim bir takım şeyleri fark etmeme sebep oldun. Fark etmemi sağladın. Beni olgunlaştırdın. Beni sorumluluk almaya ittin. Seninle birlikte büyüdüğümü hissediyorum. Bir takım sorumluluklar aldığımı, alabileceğimi hissediyorum. Burada yoğun bir şekilde toprak enerjisi çıktı arkadaşlar. Bu da köklenme, sağlam ilişkiler, güven, sorumluluk almak, ayakları yere sağlam basmayı bize gösterir arkadaşlar. Bu kişi diyor ki ben seni sevdikten sonra sana olan bu sevgimle, saf sevgimle birlikte büyüdüm, olgunlaştım.
Daha çok böyle sorumluluk sahibi birisi oldum. Sen benim aşka olan inancımı arttırdın. Ya da bir şeylere olan inancımı, ilişkilere olan inancımı arttırdın. Veya genel itibariyle manevi dünyamı zenginleştirdin. Benim ilahi kanalla bağlantımı arttırdın. Seninle ilgili, seninle birlikte olabilmek için ben dualar ediyorum. Yani ben Allah'a daha da yaklaştım seni sevdikten sonra diyen birisi var arkadaşlar. Diyor ki sizinle olmam için, yani seninle olmam için diyor zorluklarla mücadele etmem gerekiyor. Başarısız olmamak için böyle mücadele etmek, çabalamam gerekiyor. Böyle yorgunum, bitkinim, kendimi böyle yalnız ve çaresiz hissediyorum aslında. Ancak sana ulaşmanın, seninle birlikte olmanın kolay olmadığını biliyorum. Sen çok değerlisin. Bu sevgi, bu aşkımız gerçekten çok değerli ve kıymetli. Buna sahip çıkmam gerektiğini biliyorum. Sana hak ettiğin değeri sunmayı istiyorum diyor arkadaşlar. Evet. Kehanet destesi kartlarından da devam ediyorum. Başka ne diyorsun? Duygun, düşüncen nedir? Bakalım söyle bize. Şu andaki duygun, düşüncen nedir? Benimle ilgili. Evet arkadaşlar, diyor ki sana diyor yoğun bir çekim hissediyorum. Sana çok bağlı hissediyorum. Aramızda güzel bir bağ var. Çok güçlü bir bağ var. Benim hayatıma bolluk, bereket getirdin, güzellik getirdin. Beni bir takım endişelerden, evhamlardan, sıkıntılardan kurtardın. Yani o zincirlerimden kurtulmuş gibi hissediyorum seninle birlikteyken. Negatif enerjiden kurtuldum. Pozitif düşünmeye başladım ben seninle birlikteyken. Aramızda ciddi bir ilişki olmasını istiyorum. Yani bu ilişkinin ciddiyete dönmesini istiyorum. Ve sana ciddi adımlarla gelmek istiyorum. Aramızdaki güçlü bağı bir alyansla taçlandırmak istiyorum diyor arkadaşlar. Evlilik için olmasa bile hani ilişkiniz neyse bir üst seviyeye taşımayı da hedefleyen birisi var. Sizinle yeni bir sayfa açmak isteyen birisi de olabilir arkadaşlar. Eğer şu an görüşmüyorsanız ve ayrıysanız. Evet. Asıl sorumuza geçelim arkadaşlar. Sen benim karşıma neden çıktın? Evet, benim karşıma neden çıktın? Bu karşılaşma kadersel bir karşılaşma mıydı?
Evet arkadaşlar, kartlar çok net mesajları veriyor yine. Bu kadar olamaz yani. Evet arkadaşlar. Tılsım onlusu, kupa onlusu kartı, güç kartı ve değnek dörtlüsü kartı yan yana geldi. Muhteşem. Evet arkadaşlar, siz kadersel süreçte hani böyle gelip geçici bir şey için karşılaşmış gibi değilsiniz arkadaşlar. Yani böyle bir ders alma, bazı şeyleri öğrenme hani aşamasından geçmek için değil gibi gözüküyor kartlardan. Siz ilahi plan tarafından böyle gerçekten karşılaştırılmak istenmişsiniz. Siz onunla güçlü bir ilişki kurun, bağ kurun, çok güçlü bir sevgi olsun ve bu sevgi yuva kurmaya, aile olmaya, güçlenmeye kadar gitsin. Tek çatı altında birleşin. Evet, köklü bir ilişki için, aile için, güzel bir aşk, güzel bir beraberlik için siz ilahi düzen, ilahi plan tarafından karşılaştırılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Sen diyor, beni dinleyen arkadaşım kimin için niyet aldıysa bu kişi boğa burcu bir kişi olabilir arkadaşlar. Boğa burcu bir kadın veya erkek. Aynı zamanda toprak grubu bir kadın olabilir ya da erkek. Boğa, Başak, Oğlak enerjisi burada baskın. Bir de Aslan burcu enerjisi var baskın olan. Sen diyor çok güçlü, kendi ayağı üzerinde durabilen, zorluklarla mücadele edebilen bir kadınsın ya da adamsın. Sen geleneklerine bağlı, böyle aileye, yuvaya bağlı düşkün bir insansın. Seninle böyle güzel hayallerim var benim. Yani Allah tarafından, ilahi plan tarafından güçlü bir aşk, sevgi, bağ ve ileride aile yuva kurma için karşılaştırıldığımızı biliyorum. Ben de bunun farkındayım. Ancak bir takım şeylerden dolayı benim kalbim kırık, üzgünüm. Ya da ben seni üzdüm, yıprattım diyor arkadaşlar. Ben seni hak ettiğin gibi, sana hak ettiğin gibi davranamadım. Ben seni yıprattım, üzdüm. Halbuki ben seninle yuva kurmak, aile olmak istiyordum. Hayatımın geri kalanında beraber olmak istiyordum. Beraber yaşanmak istiyordum. Evet, ben diyor hatalarımın, yanlışlarımın farkındayım ve araba kartıyla sana doğru geleceğim. Yeni başlangıç yapmak isteyeceğim. Eğer ayrıysanız arkadaşlar. Ya da hatalarımı düzelterek sana doğru davranarak geleceğim. Bu kişiyle aranızda arkadaşlar uzaklık ve yol mesafesi de olabilir. Başka şehirlerde olabilirsiniz. Başka ülkede olabilirsiniz.
Ya da bu duygusal anlamda bir uzaklaşmayı gösteriyor olabilir arkadaşlar. Şu an görüşmediğiniz, bir süredir ayrı olduğunuz birisi için de dinliyor olabilirsiniz. Bu kişiyle ilgili de arkadaşlar böyle bir kişi varsa ayrı olduğunuz ya da şu anda ilişki içerisinde olduğunuz kişi için niyet aldıysanız bu kişiyle sanki güçlü bir bağ ve evlilik, uzun süre kalıcı bir ilişki için bir araya gelmiş gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar kartlardan aldığım mesajlara göre. Evet. Çok konuştum. Hızlı hızlı konuştum. Evet. Suyumdan da içtim bu sefer. Bugün çayım yok arkadaşlar. Evet. Kehanet destemden hangi mesajları alacağım bakalım. Evet, bir barışma isteği var arkadaşlar. Bu destede sanki bu açılımda, bu destede sanki böyle bir süredir küs olduğunuz ya da görüşmediğiniz eski bir ilişkinizden, ilişkiniz için niyet almış olabilirsiniz. Eski bir partneriniz ya da platonik olarak sevdiğiniz birisi olabilir. Arkadaşlar burada evli olanlar için de bir süredir ayrı yaşıyor olabilirsiniz ya da boşanma aşamasında olabilirsiniz. Ancak bu kişi size barışma adımıyla gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada gerçekten çok üzgün, durgun, içini size dökmek isteyen, böyle mutsuz bir insan var. Evet arkadaşlar, bir değişim dönüşüm sürecinden geçtiğini söylüyor şu sıralar. Ve size o enerjinizi, ışıltınızı geri vermek istiyor. Biraz böyle enerjinizden, ışıltınızdan çaldığının farkında arkadaşlar. Sağlığınıza, ışıltınıza geri dönmenizi sağlamak istiyor olabilir arkadaşlar bu kişi. Evet, ben 3 tane daha kart almak istiyorum. Başka kadersel süreçte kadersel bir karşılaşma mıydı bu? Neden karşılaştınız? Onu soruyorduk arkadaşlar. Evet, bunun diyor arkadaşlar kısa sürede cevabını alacaksınız. Bu kadersel bir karşılaşma mıydı? İleriye dönük bir sürecin devam etme potansiyeli var mı diye cevapları alacaksınız. Size bir takım kapılar açılacak. Ama siz şu anda kendi içinize dönün, kendinize yönelin, kendinizi sevin diyor arkadaşlar. Hobilerinizle ilgilenin, mutlu olduğunuz Size iyi gelen şeylerle ilgilenin. Kendinize yatırım yapın. Kendinize dönün. Zaten kadersel süreçte olacak olan şey olacak diyor arkadaşlar. Ve benim kartlardan aldığım mesaja göre ve hissiyatıma göre arkadaşlar, sizin bu kişiyle bağlantınız devam ediyor gibi. Yani ruhsal bağlantınız zaten devam ediyor gibi. Ancak ileriye yönelik bir barışma, bir ya da köklenme, köklü bir ilişki adımı olabilir arkadaşlar. Sizin bağlantınızda sanki böyle kalıcı bir bağlantı var. Yani gelip geçici bir ilişki ya da gelip geçici bir karşılaşma değil gibi arkadaşlar. Kartlardan bu mesajları aldım ve hissiyatım da o yönde. Arkadaşlar bakalım. Hakkımızda hayırlı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. En güzel mesajlar, en güzel olumlu düşünceler bizimle olsun. Olumsuzları gönderiyoruz arkadaşlar geri geldiği yere. Evet. Açılımımız bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz ya da eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Hangi konularla ilgili açılım yapmamı isterseniz de o konuyu yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumları tek tek okuyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Arkadaşlarınızla ve çevrenizdeki insanlarla paylaşmayı da unutmayalım. Belki onların da alacağı bir mesaj vardır. Bir rehberlik vardır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.